Arkadaşlar merhaba. Ee, biz daha önce birçok e, video çektik boksla ama bir arkadaşımızın e, ricası üzerine, isteği üzerine bu videoyu e, hazırlıyorum sizlere. Arkadaşlar, e, arkadaşımızın isteği şu: hocam yumruklardan e, kaçışı e, nasıl yapacağız, detaylı bir şekilde anlatır mısın? E, tabii beni de e, mutlu etti çünkü e, siz değerli e, takipçilerimizin e, bazı yorumları e, gerçekten de bana yol gösteriyor. E, Bu vesileyle bize teşekkür ederim çünkü bazen benim de aklıma gelmeyen bir e, konu ya da antrenmanla ilgili bir şey e, bir arkadaşımızın yorumu üzerine aklıma geliyor ve onunla ilgili video hazırlıyorum. E, birçok arkadaşımız da faydalanıyor. Şimdi boksta e, üç çeşit yumruk var. Biliyoruz zaten bunu. E, direkt yumruk, e, aparkat ve kroşe. Şimdi bu yumruklardan kaçışımız şu şekilde olacak arkadaşlar. Öncelikle hangi guardtaysak bu e, önemli değil. Ters ya da düz guard kesinlikle önemli değil. Gardımızı alıyoruz ama e, şu konuya çok dikkat etmemiz lazım. Birçok e, arkadaşımız izlemiştir. Maçlarda gardı sadece böyle almazlar. Omuzları da hafif kaldırırlar. Neden bunu yaparlar? Çünkü arkadaşlar omuzumu bakın bu şekilde gardımı aldığımda, darbe yediğimde kafa sağa sola gitme e, mesafesi çok olduğu için darbe yediğimde travma büyük olur. Ama bakın omuzlarımı kapattığımda sağa sola kafam e, çok gitmiyor. Bu da travmanın e, azlığını, e, şiddetin azlığını gösteriyor. Yani kısacası omuzları mutlaka kaldıracağız. E, bir diğer e, avantajımız şudur omuzu kaldırdığımızda. Bakın boksörlerde mutlaka e, izlemişsinizdir. Maç yaparken o hem omuzları kaldırır hem de özellikle uzun boylular maç yaparken çeneyi, e, öndeki omuzunu kaldırır ve sağ yumruğu da buraya yapıştırır. Bunun nedeni, nedeni şudur arkadaşlar. E, yandan gelecek yumruğu omuzla barikat kurarak engelleyebiliyor. Bu tarafta da yumruğu var. Çeneyi sağlama alıyor. Yani boksta zaten istediğimiz kadar e, güçlü olalım. Çeneye darbe yediğimiz anda, bu bende, sende, başkası da kim olursa olsun, çeneye darbe yediğimiz anda gideriz ki bunu e, birçok e, ünlü şampiyon da e, bu hatayı yapmıştır. Yani çeneye yumruk yemiştir. Buna Muhammed Ali diyebilirsiniz, Mike Tyson, yani hemen hemen birçoğu bu şekilde knockout olmuştur. O nedenle e, tabii maçları net söylemiyorum şimdi, yanlış da e, olmasın. E, çeneye darbe yediğimizde işimiz biter. Yani bu kim olursa olsun. Bunu bir kere kafaya sokacağız. Şu çeneyi koruyacağız. O nedenle şu. Şimdi gelelim eskive. Gardımızı aldığımızda, yani şu, şunu mutlaka e, benimseyin arkadaşlar. Ve bunu bol bol çalışmak lazım çünkü e, vücuttaki e, refleksi oluşturmak için. Şimdi direkt gelen yumruğa eskivi nasıl yapacağız? Kroşe ve aparkata. Şimdi arkadaşlar direkt ismi gibi dümdüz bana doğru, suratıma doğru gelen bir yumruğa benim ne yapmam gerekiyor? Yanlara kaçmam gerekiyor. Doğru mu? Fakat e, şuna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Örneğin karşı taraf sol düz gardda bir arkadaşımız sol yumruğu uzattığı zaman benim boştaki yumruğa, yani şu şekilde düşünün. Ben size yumruk atıyorum. Eğer siz bu yumruğumun tarafına eskiv yaparsanız riskiniz artar. Yani darbe yeme olasılığınız artar. O nedenle buna da çok dikkat edeceğiz. Yani darbe sol direk geldi, öndeki yumruk geldi. Bu tarafa kaçacağız. Buraya tarafa değil. Çünkü burada asker var, burada yok. O nedenle buna çok dikkat edin. Şimdi gelen darbeyi, yani direkt gelen yumrukla gardımızı alıyoruz. Geriye doğru yaslanmadan. Hani mekik çekerken karnımızı kasarız ya böyle, ya da birine gösterir, gel gel vur der. Bu şekilde omuzlarımızı hafif kaldırıyoruz ve yumruk geldiğinde dizlerden de destek alıyoruz. Yani çok hafif dizleri kırarak bir çi. Yani gelen yumruğu boşa çıkarıyoruz. Bunu yaparken böyle geriye doğru yaslanarak değil de önden ve burada omuzlarımızı kullanacağız. Yani şu şekilde düşünün. Hafif öne doğru eğildim. Bazen oluyor çünkü bazı arkadaşlarımızın fiziki durumu ya da fiziki kapasitesi yatkın olmadığı için zorlanıyor. Ne yapacağını biliyor ama vücut müsaade etmiyor. Burada da çeşitli e, hayali çalışmalar yapabiliriz. Örneğin gardımı aldım bu şekilde. Bakın e, karşıdan gelen bir topu kaplıyorum. Bu. Çaprazdan gelen herhangi bir cismi yakalıyorum. Ve bu hayali çalışmayı yaptıktan sonra, yani o kollarımı, yumruklarımı uzatmadan yapacağım şimdi. Bir, iki. Az önce de bunu yapmadık mı? Evet, şimdi boşta yapıyoruz. Bir, iki. Evet, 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 evet. Hatta yanlara bile bakabiliriz. E daha sonra karşıya bakarak aynısını yapalım.
Ne oldu? Alışmış olduk ama e, bunu mutlaka yapmanızı istiyorum. Çünkü bunu yaptığımızda hem ölçü olarak ölçülü bir şekilde yaptığımız için daha hızlı gelişiriz. Hem de bizim için daha iyi olur. Çünkü e, hareketi standart bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Yarım yamalak değil. Ve gelen darbede arkadaşlar çok eğilmemize gerek yok. Zaten yumruğun ebatı ne kadar ki oradan kurtulmamız yeterli olacak. Çünkü e, biz kaçtık ama e, atak da yapacağız ya da e, karşı e, kontra da çıkacağız. Onun için dikkat edin. Ellerimiz burada. Bir, iki. Aynanın karşısında da bunu çalışabilirsiniz ya da e, istediğiniz yerde bir arkadaşınızın kolu yardımıyla da yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde yapacağız. Bir, iki. Ve omuzlarımızı hani az önce gösterdiğim gibi bir, iki. Hafif kalçam geride, hatta yandan yapın bakın. Bir, iki. Bu şekilde direkt gelen yumruklara karşı eskiv yapacağız. E hocam kroşelerde ne olacak? Tabii ki kroşelerde şimdi çalışacağız. Şimdi arkadaşlar yanlardan gelen yumruğa benim bu şekilde yapmam darbeyi yüksek olasılıkla yemem demek. O nedenle yandan geliyorsa, bakın örneğin şu cepheden geliyorsa, yani elimle gösterdiğim cepheden geliyorsa az önceki hareketi hatırlıyoruz direkt yumrukta. Bakın az önce ne yapmıştık? Buradan geliyor yumruk. Bu cepheden geliyor ve ben bu tarafa ne yapıyorum? Bakın az önceki sağlı sollu yapmıştım ya. Şimdi onu yapıyorum. Bakın buradan yumruk geliyor. Elimi uzatıyorum, yakaladım. Ve şuradan çenemle karşı tarafta bir ip geliyorum, hayali bir ip. Sadece yumruğumu çekerken alttan geçiyorum. Bakın bir. Aynı şekilde bu taraftan geldiğinde bunu neden yaptırıyorum arkadaşlar? Bu hani sağlı sollu yumruğu. Çünkü bazen arkadaşlarımız çok e, kasıyor kendini. Burada bunu herkes rahat bir şekilde yapabilir ve e, çok e, kolaylıkla da bunu e, alışırsınız buna. Ne yapıyoruz bu? Az önce bunu yaptık. Şimdi ne yapacağız? Alttan geçeceğiz. Çünkü yandan gelen yumruğu altından geçmemiz gerekiyor. Şimdi bu taraftan yumruk geliyor. Bakın boşta ne yapmıştık? Buraya yumruğu attım. Tekrar bu tarafa geliyorum. Buraya yumruğu attım. Tekrar bu tarafa geliyorum. Uzattım, yakalıyorum. Bakın alttan geçiyor bu tarafa. Uzatıp yakalıyorum bu tarafa. Ve bu çalışmaları yaptıktan sonra alttan, yalnız gelen yumruğa karşı direkt eğilmeyin. Mutlaka şu omuzu, yani uzatıyorum ya elimi, mutlaka bunu yapın. Bir, iki. Şimdi yandan e, gösterdiğimizde bir, iki, bir, iki. Evet. Bir, İki. Yani şu şekilde de düşünebilirsiniz. Ee, karşıda bir cisim alıyorum, alttan geçiyorum, alıyorum, alttan geçiyorum, alıyorum, alttan geçiyorum. Bu beli e, oluşturduktan sonra inanın bana işiniz çok rahat olacak. Tabi bunlara sürekli çalışmak gerekiyor. Şimdi gelelim aparkatta. Arkadaşlar aparkat e, kısa mesafede atılan bir yumruk ve yani tabii ki uzaktan da atıyor ama daha çok e, kısa mesafede. Çünkü uzak mesafede kimse e, çok e, tutturamıyor. Ve uzak kısa fark etmiyor. Aparkatta da şunu yapacağız. Bakın olduğumuz yerde arka ayağımızdan destek alarak geriye doğru yaslanacağız. Gardımızı bozmadan bu. Ve arka ayağımızı bakın hafif kırıyorum ama bele yük bindirmeden benim ağırlığım ortada olacak şekilde ayarlıyorum bunu. Evet. Aparkatta da bu şekilde e, kaçışı yapabiliriz. Arkadaşlar şimdi ben bunu e, hızlı hızlı üzerinden geçip anlattım ama e, bunları sürekli çalışmak gerekiyor. Sürekli tekrar yapmak gerekiyor. Yani öyle aynanın karşısına geçip "Ha hocam bende oldu." Olmuyor arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle çok tekrar yapıp iyice alıştırmamız gerekiyor kendimizi. Yani bunları bilinçli bir şekilde, bilinçli program ile devamlı üzerine basa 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 yapmamız gerekiyor. Benim nacizane tavsiyem şudur. İlk başta aynanın karşısında bol bol yapalım. Belli bir süre sonra partnerli. Hatta ben bir sopanın başına eldiven taktım. Siz plastik ya da lastik tarzı bir şey de yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber çalışabilirsiniz. Ya da evde ben eskiden <laughs> o şekilde yapıyordum. Kapının arasında bir şeyler sıkıştırıyordum. Alttan belimi alıştırıyordum. Ve buradaki e, asıl etken şu arkadaşlar. Belim, çünkü beni sağa sola götüren şu yan kaslarım. Bel burada önemli, karın kasları çok çok önemli. Bir de şu detayı da atlamamak gerekiyor arkadaşlar. Bizim gelen yumruğu hafifletmemiz için boksta trapez, yani boynumuzun hemen arka bölümünde bulunan kası çok güçlü tutmamız gerekiyor. Çok güçlen, iyi güçlendirmemiz gerekiyor. Mike Tyson'da var, Muhammed Ali mesela benim böyle hani büyük şampiyonlara baktığımızda fiziki yapılarını kontrol ettiğimizde trapez kasları inanılmaz. Ee, ve e, bu da gelen darbeyi, yani güçlü bir boyun olduğu zaman, güçlü bir trapez olduğu zaman istediği kadar yumruk atsın çok da e, etkilemez. Tabii çeneye yemediğimiz sürece, onu da e, söyleyeyim. E, arkadaşlar umarım e, katkı sağlamıştır bu video. Dediğim şekilde e, bu şekilde çalışarak devam edebilirsiniz. E, o arkadaşımızın ismini de hatırlamıyorum ama e, tavsiyesi için çok teşekkür ederim. Sizlerin de e, ben çünkü e, şu şekilde e, bu platformda, yani YouTube'da bu videoları paylaşıyorum ama arkadaşlar e, Amacım e, şu daha çok, e, bizim salonda gelip benden ders alanlar oluyor, işte grup derslerimiz vesaire. E, burası yoğun oluyor zaten ama bazen durumu ya da imkanı kısıtlı arkadaşlarımız var. E, bu mecrada da ben onlara destek olmaya çalışıyorum. Umarım katkım oluyordur herkese. E, tabii ki benim de hatalarım oluyordur. E, ne bileyim e, yanlışlarım oluyordur. Onlar da e, affınıza sığınıyorum her zamanki gibi. E, destekleriniz için teşekkür ederim. Ben sizleri geliştirmeye çalışıyorum ama emin olun ki sizlerin sayesinde ben de kendimi geliştiriyorum. Hoşça kalın.